Sizlerle birlikte yirmi dört saat Brookhaven'da polis oluyorum. Hırsızları yakalamaya çalışacağız. <clears throat> Bu videoda hırsızları yakalayacağız. Yakalayacağız. Çok lazım oluyor. Başlayalım hırsızlıkımızı. Bunlara ben nasıl polisim? Polis paltarım tap tap beynisi bende var. Telsizini götüreyim, telsiz. Silahımı götüreyim. Silahımı da götürdüm. Bana. Heh. Arkadaşlar polisliğime hazırım yapma. Dediğim gibi yirmi dört saat hırsız, hırsızları yakalayacağız. Başlayalım. Bir devriye atayım. Bakayım hırsız yapan yok mu? Devreye atayım. Buralarda devreye atayım. Bakayım kim var kim. Arabadan bende de var mı? Ha, polis. Polis arabası. Devreye attım arkadaşlar. Birinci bankaya bakayım. Bankaya soyulmuşum var. Bankaya gözle ben giriyorum. Yine polis buradaysa. Banka nerede olabilir? Banka nerede olabilir? Banka yüzde yüz eminim. Bak buralarda. Arkadaş benim. Banka yüzde yüz milyon buralardan satar. Arkadaşlar bugün ne yapayım? Hırsızlar yakalayacağız. Burada polis var. Kendisini polis sanıyor. Kardeşim sen polis misin? Ya. Gel buraya. Gel kutu diyeceğim seni. İçerinden kaçamazsın. Tutukladım. Gelsene. Ecelinden kaçamazsın. Yazık geliyorum polis. Polis arabamı almalıyım. Çok hızlı, sen ecelinden kaçamazsın. Banka arıyordum. Kaç kaç. Ecelinden kaçamazsın. Polis arabamı. Senin işini. Gel. Gel. Şimdi bitireceğim. Ben polis Hasan. Hop.
Git. Ben bankaya aktarayım. Bak banka. Nerede bu banka? Buraya bak. Ay hayvan. Sen ceza yazacağım. iki milyon ceza. Bu hız. Burada yok. Aa, polis gez, çaz, ceza mı yapır ya? Aa, ben polisim. Nerede? Polis. Arkadaşlar gidelim bankamıza bakayım. Bankamdan para çekeyim. Hatta polislik yapıyorum, hiç para vermiyorlar. Gidin biraz bankamdan iki bin T L çağır. Götüreyim. İki saatte banka aktarıyorum, banka yok. Uhu dedim. Bak. Şu. Of. Yok mu burada banka? Aa değilim. Yeter. Uf. Yeter. Yedi sene ceza zaten iki milyon. Brookhaven bank nerede? E, paramı çekeceğim ya. Ben buradan düşemiyorumsa ben de sağdan düşerim. Ne var? Huf huf. Huf huf dedim ben. Ben polisim. Hiç kimse beni hiç yapmaz. Huf huf huf. Huf.
Aa, dön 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 dön. Ceza ceza. Kendime ceza yazdım sonra. Ben de böyle geçerim. Ne olmuş ki? Geçireyim sen. Aa, banka nerede? Ee, deli olacağım. Banka buralarda değil. Bakıyorum bana. Allah'ım ya sabır. Neredeydi be? Dümdüze gideceğiz. Ben bilenim Brookhaven Bank buradaydı. Yapma. Ha bak burada Brookhaven Bank. Ha vallahi aracımdan çıktım. Kardeş bu bir soygun. Kimse yok mu burada çalışan? Kardeşim. Ben polisim. Polis mi aç? Aç aç aç. Aç. Ben bankamdan iki bin T L alacağım. Yok mu burada kimse? Kimse yok mu? Aç. Polis geldi. Soygun yapacak ha. Ha. Aklıma güzel video geldi lan. Açmasın. Burun kıracağım yine. Siz bilirsiniz. Siz tutukluyorum. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Hop, hop, hop. Kardeşim. Benim hesaplarımla oynama. Kardeşim. Kendi bankamdan para çekemiyorum. Böyle şey mi olur? Ya. Banka çalışan yok abicim. Ben polisiyim yoksa bankayla mı uğraşacağım? Gidiyorum ya. Görevimin yanına. Polisim kimin yanına gideceğim. Polis yerime gidip Lamborghini biri. Polis yerime. Ben miydi polis?
Ha, buradaydı. Hop. Hırsız. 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 Tutuklayacağım seni hırsız. Seni hırsız. Hırsız. Bir de benden kaçamayacağım. Değil mi hırsız? Seni gördüm. Ben akıllı, aklını alırım akılsız. Şimdi biraz otelimde oturayım ya. Biraz dinleneyim. Git buradan. Git buradan. Bura benim yerim. Ben çok güzel bir polis. Git. E, gitti. Git. Git biraz durmuyorsunuz. Ya sabır. Yaman seni. Akıllı ol. Kameralar yok ya. Yakala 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 kameralar. Aha. Gibi git. Ee, kardeşim ya. Kameraya bakıyorum git. Ee, Cemal seni. Yaz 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 kamera. İkinci kimliğim. Kamera sistemi çalışır. Ne? Aha girme. Yaz yaz. Girme. Sen Lamborghini vardı, onu girme yazdım. Lamborghini çok süratle sürüldü. Fiyatları da girdi. iki bin T L ceza. Hı. Ceza alır. Kardeşim. Ne yapıyorsun? Elektrik. Şimdi siz benden korkun. Gel buraya. Gel buraya hırsız. Hırsız. Sizinle bu bam.
Niye hiçbir şey olmuyor ona? Bunu alayım ben de. Aa, bir şey yaramaz. Gel. Ben de bezime otururum. Kameraları kontrol edeceğim. Ben kamerayı kontrol edeyim. Tık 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 tık. Kamera kontrol. Ha! Bir tane maşın var burada. Bir tane bir maşın var. Cerme yazdım buna. Çok iki madde cerme yazacağım buraya. Bir dakika. Git. Bırak onu. Ya, bırak. Cerme. Bir tane kilidi. Kudurma. Kudurma iki dakika. Hı. Cerme yazabilir mi? Cerme iki bin dolar. Tık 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 tık. Ya sabır gittim bir çok yoğun. Yeni aldık. Ona boş ben girebilirim. Ben. Bak açtım şunu. Baş buranı ben girebilirim. Başka hiç kimse giremez. Gel. Yakalayacağım seni. Gel. Taşıyacağım seni. Gel. Gel. Gel gel. Taşıyacağım seni. Gel bana. Tutacaksın. Gel lan buraya. Senin işini bitirdim peşi. Benim adım Lars. Ben şimşek özelliklerimi çalıştıracağım. Toplam Keloğlan oldum. Keloğlansız güzel. Aa, Keloğlan oldum. Hı. Neden var? Gir içeri. Gir.
Gir içeri. Gir buraya. Gir. Geliyorum. Gir içeriye. Gir. Şimdi buraya. Tança kafe, kafe içeyim. Yemek çok susadım ya. Polis olmak çok kolay bir şeymiş. Aç. Şimdi biraz kameraları kontrol edeyim. Bakın kontrol çok özel. Gel bakayım, buna bakayım. Kilidi yok buradaki. Bunları götüreyim. Gel. Yapıyorum. Başlayalım. Buralarda biraz gezdireceğim. Bakın hırsız satı var mı? Banka bakayım bankaya. Bankaya bakayım. Banka. Bankanın paralar çok yerinde. Bakın iki dakikaya. Ben uzaktan bilirim. Devre atar. Ne oluyor? Arabam nereye gitti? Arabam nereye gitti? Arabam. Arkadaşlar şaka yaptım. Bu videonun sonuna gelip like atıp abone olup tuşuna basmayı unutmayın. Bye. Bye.